Evet, yirmi yedi Ağustos iki bin dokuz Suluada açıklarında her zaman çektiğimiz yeri çekerken palamutlarla tekrar bir kuzu asıldı Menderes Bey'in oltasına. Yaklaşık olarak bir sekiz on dakikayı buldu rahat.
yirmi dakika olmuştur büyük.
Ne kadar?
yirmi dakika olmuştur.
Olmuş mudur? Hmm. Bir balıkla mücadele olayındayız. Bakalım gelsin. Çekimlerimize devam edeceğiz. Evet. Ee, bir saat on beş dakika önce tuttuğumuz tahmini kuzumuzu çekmeye devam ediyoruz. Suluada önlerinde yakaladığımız balık tahminen bir, bir, bir kilometre civarında, belki sekiz yüz sekiz yüz metre bir kilometre civarında uzaklaştık çektiğimiz yerden. Ee, balık hala ilk anki gücüyle asılıyor. Pek bir mesine almışlığımız yok. Aldık verdik karşılıklı. Şu anda balığın ilk tutulduğu e, mesine boşluğu kadar mesine boşluğumuz var en az. En az o kadar mesine boşluğumuz var. Mücadele hala balık lehine devam ediyor.
Bu kadar sığ bir şey yok ya.
Evet, uzun süredir beklediğimiz balığı aldık. Fakat beklediğimizden biraz küçük çıktı. Yine de nereden baksanız on iki kilosu var.
Yok canım, bu on, on beş kilodan fazla.
Evet.
on beş kilodan fazla.
Doğru. Boy, boy bir on, bir on, bir yirmi var. bir yirmi boy var.
yirmiden fazla, bayağı büyük. Rahat on yedi on sekiz kilo var.
Hmm. Güzel bir balık.
on beş kilo üzerinde. Hoş.
Evet. Balığı tutan Menderes Bey.